Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber voleybol savaşı oynayacağım.
Manyak bir video.
Manyak bir video olacak arkadaşlar. Hemen çağırıyoruz Leo Messi adlı bebeği. Bugün sizlerle beraber Gale ile, ismi neydi lan bunun? Maisie oynayacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Çok iyi bir video olacak.
Manyak bir video dediğimiz gibi.
İşte bu. Adı lan motivasyon.
Bas.
İyi başlayalım. Bu videoda da iyi bitirelim her zamanki gibi. Eğer bu videoya 5 milyon trilyon katrilyon like gelirse, ne lan? Lionel Messi ifşa çekeceğiz, değil mi?
Evet arkadaşım.
Bu kadar abartmana gerek yok bence ama. Dur yanıma gel. Sen niye kaçıyorsun benden? Mikrofonu ses gitmeyecek. Mikrofon diyorum da telefonun mikrofonu. <laughs> Ağzını kırayım. <laughs> Oy arkadaşım.
Golünüyor.
Abartma.
Tamam.
Arkadaşlar golü gördünüz mü? Ben ne kadar professional'ım gördünüz mü arkadaşlar? Git. Git.
Arkadaşım ya.
Arkadaşım ezik biz.
Ben ne kadar proyum.
Arkadaşlar bu kadar kolay değil normal. Biz acı çekiyorduk da. Bu kupalar getirirken. Hatırlarsanız önceki videoda Maze'imizi 360 kupalar getirmiştik.
Bak.
Siz yokken sustum.
Ethem bir sus. <laughs> Ethem sus bir dakika. Hesabını bir göster bir şeyle.
Hemen arkadaşlar hesabımı.
Karakterleri göster, belki merak edenler vardır.
Önceki videoyu izlemediyseniz karakterlerimi tekrar göstereyim. Önceki videoyu gösterdik çünkü hatırlarsan.
Evet.
Öyle hiper şarjlı hiper şarjlı bir şeylerim var. Kıskanın arkadaşlar. Biraz hızlı göstereyim. Şöyle yavaş ağır çekim. Düşük kupalardan başlıyoruz. 300 kupa, 300, 300, 300, 500, 300, 500, 300, 500.
En yükseğe çık arkadaşım, boş konuşma.
300, 500, 500 derken buradan o 30 rütbeydi önceden biraz düşürdük. Çaktırmayın. Neyse arkadaşlar videomuza devam edelim.
Devam ediyor.
Devam ediyor. Evet arkadaşlar yeni bir maça tekrardan giriyoruz. Mükemmel bir enerjiyle. Önceki maçı 20 saniyede yendiğimiz için. Yani 20 saniyede değil de anlayın işte ya. Bu arada arkadaşlar yorumlarda gördüm demek isterim ama görmedim. Diyorsunuz. Yani kafamdan diyorum şu anda. Üf. Arkadaş olmama. Çok üzüldüm. Lan! Ah! Bu son anda kurtardım.
Oh, arkadaşım sen ne prosun ya.
Arkadaşım gol attık.
Helalinho arkadaşım.
Neyse arkadaşlar konuşamadım. Ne diyordum lan ben? Ha kafamdan uyduruyorum ama siz demişsiniz gibi davranalım. Çünkü arkadaşım yok benim. Siz aslında <laughs> yoksunuz. Biraz Kürdistan'da konuşuyorum ama olsun. Neyse arkadaşlar. Yine ezdik lan. Kolay oldu biraz. Neyse arkadaşlar. Soruyorsunuz siz niye bu kadar otistik otistik bağırıyorsunuz? Sizce ne de olabilir? Tahmin edin.
Çünkü otistiyiz.
Yes be arkadaşım ben doğru bir tahmin.
İşte bu yüzden daha fazla otistik videolar görmek isterseniz ne yapıyorsunuz arkadaşım?
Beğenip like atıyorsunuz.
Aynı şey geri zekalı, abone oldunuz yeniden.
<laughs> Beğenip like atıyorsunuz.
De tekrar. Abone olup yok. Abone atıp like oluyorsunuz arkadaşlar. Bu bizim için çok değerli. Evet, zırvalama şeyler işte klasik.
Öldür onları.
Öldürdüm.
Çok kötüsün arkadaşım.
Abartma arkadaşım. Benim de hatam var arkadaşım.
Sen yoksa beta mısın?
Ben beta değilim de bu beta. Vuramadım. Arkadaşım durabilecek mi? Arkadaşım ultisi var.
Onların ultisi bizi işleseydi biz bu yaşta buralara kadar gelemezdik.
Biraz erken attı. Ölüyorsun dala, konuşma ya. Son saniye git. Nasıl? Evet arkadaşlar, şu an biraz zorlanıyoruz gibi gözükebilir. Ama biz zaten çok proyuz ve kazanacağız. İzleyin arkadaşlar. Bu. Bu kadar kolay arkadaşlar.
Gol iniyor.
Abi ben konuşurken Golinho diye bağırmaz mısın arkadaşım?
Tamam arkadaşım. Sana bundan sonra daha saygılı olmalıyım.
Ne diyorsun lan? Golinho arkadaşım. Arkadaşım ne yapacağız?
Tutturamadı arkadaşım. Senin yapacağın oynayacağın işi.
<laughs> Arkadaşlar bize pompa yaptılar. <laughs> Birazcık tabir caiz. Bak nasıl kelimeler kullanıyorum arkadaşlar. Ben kültürlü.
Aa!
Bu ne oğlum?
Arkadaşım senin telefonu niye böyle kasıyor?
Arkadaşlar internetim biraz kötü. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar şimdi geldi.
Aa, anladım.
Arkadaşlar internetim kötü neden mi? Çünkü like atıp abone olmuyorsunuz.
Çok proyuz.
Ne alaka lan? Like atıp abone olurlarsa.
Ha, yeni internet mi alacağız?
Hayır. Öyle daha iyi olacak. Gol yedik bu arada.
Ha.
Ha, lan yememişiz. Helal lan. Helal lan sana. Helal lan sana. Helal lan sana. Biraz işte.
Arkadaşım çok şımardın ya.
İşte bu. Amacımız da bu. Çünkü biz şımarık aptallarız.
Ha.
Kanalın amacı bu zaten oğlum.
Şimdi anladım.
Aptal aptal bağırmak. Zevkimiz bu. Yani benim zevkim bu en azından. Seni bilmem arkadaşım.
Şimdi anladım arkadaşım.
Anlamam lazım zaten salak değilsen.
Gerçekten mi?
Öldüm. Helal. Helal lan arkadaşım.
Ben ne kadar proyum ben.
Değilsin. Uyan.
Evet arkadaşlar, ben defans kalayım mı? Sen mi kalacaksın? Sen kal. Videodaki benim.
Sen git.
Arkadaşlar ulti biraz boşa gitti. Kusura bakmayın. Ama ben size bakarım. Insta gönderin. Mapuslarda yazan. Evet biraz boşum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ya da bakın. Ben de size bakayım. Mapuslar. Oğlum ne kadar boşum ya, konuşmuyorum. Bu arada <laughs> çok saçma gol attık arkadaşlar.
Gol attım bu arada.
Rakip mal. Aynı bizim yanımızdaki şu Lionel Messi adında Gale gibi. Deyip öldüm. Malım çünkü.
<laughs> Gol mü olacak arkadaşım ve gol attık.
Neden diye sor.
Ben çok proyum.
Neden diye sor.
Neden kaplumbağa dede?
Ya of ya arkadaşım ya.
<laughs> 0'a 4 oynamışsın arkadaş.
Esprimi niye çal? Harbi mi arkadaşım? Yok arkadaşım ya. Senin telefonu göremiyorlar zaten.
Tap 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 tap.
Yani ben zaten 10'a 0 oynamışım oğlum.
Tap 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 tap. He. Gerçekten mi?
Gerçekten mi? Arkadaşlar şu malı bekliyoruz birazcık. Heh geldi. Gelsene.
Geldim.
Gelmiş. Evet arkadaşlar. Bir maça daha girdik. Bu videoya ciddi söylüyorum.
Patates patates patates.
10 like'ın üstüne like gelirse, daha 10 izlenmemiz yok ama olsun.
Layık.
Ne yapıyoruz söyleyeyim mi?
Söyle.
Yeni video geliyor. Voleybol.
Gerçekten mi?
Attık ya la.
Attım.
Bayağı proyuz ha. Yalandan kupa kasıyoruz. Video çekeceğiz değil. Arkadaşlar sorabilirsiniz. Bunlar niye video çekiyor?
Neden?
Hayır hayır. O anlamda değil.
Kaplumbağa dede.
Niye başladılar video çekmeye? Sorun bakalım.
Çünkü zengin olacağız.
Evet biz ünlü zengin çizler <laughs> olacağız şimdi, isim vermeyeyim. Aptal.
Epes Patos gibi olacağız.
Epes Patos aslında benim, yok pardon. Epes Patos'un idolü benim oğlum. Ama iyi olmadan.
Gerçekten mi?
Arkadaşlar anladınız mı espriyi ya? Arkadaşım anlamadı galiba. Değil mi? <laughs> Anlamışsındır, anladın mı? <laughs> Anlamış. Espriyi anlayanlar varsa yorumlarda belirtebilir arkadaşlar. Yeni bir maça daha giriyoruz ve bu büyük ihtimalle son maçımız olacak arkadaşlar. Bugünden bu kadar olacak.
Bugünden bu kadar.
Belki bir ihtimal tek başıma bir tane daha shorts gönderir ve bugünü bitiririm. Bu kadar yani. Ha bu arada VS atmak isteyen olursa yorumlarda belirsin yani, konuşma ya.
Amos, Amola, Amos, Amos. Arkadaşım ne kadar güzel şarkı söylüyorum değil mi?
Hayır.
Amos, Amola, Amos.
Ama bir ama. <laughs> Gol attık lan. <laughs>
Ne kadar güzel söylüyorsun öyle arkadaşım.
Mükemmel söylüyorum değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar yine Ezvin aldık ya.
Sen de kazanacaksın, ben de kazanacağım.
Ben de kazanacağım hacı kardeş.
Hadi kardeş.
Arkadaşlar bir maç daha girelim. Bu çok kısa olur. Hızlıca. Arkadaşlar Maisie'yi 500 trilyon kadrilyon catrilyon.
Arkadaşım. <laughs>
Abi konuşmaz mısın? Video konuşmamı bitireyim ağzına.
Ethem bir dakika. Arkadaşlar videomuz kaçıncı dakikada?
Ya sana ne dakikasından. Her yorumları yaz yani anladım taktiği. Evet arkadaşlar videomuz kaçıncı dakika biz göremiyoruz kesinlikle. Evet arkadaşlar gol yedik.
Kusurumuza bakmayın.
<laughs> Arkadaşlar otizm olunca birazcık böyle şey olabiliyor ya. Kafa gidik. Kusurumuza bakmayın. Biz size bakarız. Mapusları da yazın.
Aa.
Arkadaşlar yine öldük ya. Arkadaşlar.
Osur.
Bu videoyu kötü sonla bitirmiş olabiliriz.
Ama ve lakin 3 maçın ikisini yendik.
Ama ve lakin işte bu. Ve üstüne üstlük ne geliyor arkadaşım? Bakar mısın? 80 tane güç puanı.
80
Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlarım. İyi geceler. Gece izliyorsanız. Günaydın. Sabah izliyorsanız. Günaydın. Öğlen izliyorsanız. İyi akşamlar. Akşam izliyorsanız. Arkadaşlarım. Hadi size ne denir? Al yok yok yok.
Görüşürüz mü?
Allah'a emanet olun. Bay bay. Bitirmedim bilerek.